Sevgili öğrenciler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan tekrar mutlu günler dileyerek bu videomuzda sekizinci sınıf L G S'ye yönelik iki bin yirmi bir L G S için Fen Bilimleri iki adet soru bankasını tanıtacağız. Branş Akademi Fen Bilimleri Dedektifi, Branş Akademi Atomix Fen Bilimleri Beceri Temelli Yeni Nesil Soru Bankası. İkisi de yeni çıkmış oldu. Ee, ikisinin içeriği de farklı. Sırayla inceleyelim. Fen Bilimleri Dedektifi iki yüz kırk yedi sayfa, iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde çözümlü sorular sunuyor. Şekil, resim, görsel yorumlama, materyal kullanma, deney becerisi, akıl yürütme, mantık muhakeme soruları. İkinci bölümde M E B tarzı haftalık örnek sorular içeriyor. Hemen içeriğine bakalım. Birinci bölüm deney, grafik yorumlam-, yoruma dayalı çözümlü sorular. Burada bir deneyin baştan sona süreci var ve bu deneyle ilgili sorular, çözümlü sorular başlıyor. Soru çözümü. Hemen geçiyoruz. Çözümlü soru, çözümü, soru, çözüm. Bütün sorular birinci bölümde çözümlü. Yine burada bir farklı bir deney var. Altta çözümü mevcut. Bizleri beceri temelli soruları aslında bu bölüm hazırlıyor. Deneyler çözümü nasıl olur? Ee, görsel yorumlama, grafik yorumlama, tablo yorumlama soruları burada görebiliyoruz. Yine burada bir tablomuz mevcut. Bu şekilde birinci bölümde bizlere fen bilimlerine yönelik beceri temelli sorulara hazırlıyor. Sayfa elliye kadar. Sayfa ellide çözümlü sorular bitiyor. İkinci aşama Ekim ayı örnek soruları. M E B örnek sorularına benzer L G S'de çıkmış soru tarzına uygun haftalık örnek sorular. İkinci hafta, Ekim ayı ikinci hafta örnek soruları. Bu şekilde bir plan yaparak da fen bilimlerini haftalık konuları bitirebilirsiniz. Soruların tamamı video çözümlü, çözümlere branş akademi nokta com nokta tr'den erişebilirsiniz. Diğer ürünümüz matematiği çıkmıştı. Atomix Fen Bilimleri Soru Bankası. Bu da ilk testler biraz daha kolay seviyeyle başlıyor. Mevsimler ve iklim testlerimiz başlıyor ve testlerin ileriki safhasında sonraki testler artık gittikçe zorlaşıyor. Beceri temelli tam sayfa, yarım sayfa sorular görebiliyoruz. Yine fen bilimlerinde de grafik, tablo yorumlama, görsel yorumlama soruları mevcut. Bu şekilde Branş Akademi'nin fen bilimlerine yönelik çıkarmış olduğu iki adet ürün. Bu üründe toplam iki yüz kırk üç sayfa video çözümlü, kolay sorular, zor seviye sorular içeriyor ve iki bin yirmi bir L G S'ye yönelik yeni çıkmış yeni güncel sorulardan oluşuyor. Yine yeni çıkacak olan ürünleri iki bin yirmi bir L G S'ye yönelik tanıtmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.